Evet arkadaşlar, bir tane dikdörtgenin uzun kenarı 5 üzeri x, kısa kenarı da 15 üzeri x olan dikdörtgenlerden bu şekilde yerleştiriliyor. Baktığımız zaman kısa kenarı 15 üzeri x ise bu kısa kenarlardan kaç tane var burada? 3 tane. 3 tane 15 üzeri x. Bunun aynı zamanda dikdörtgenin uzun kenarıdır. Uzun kenarı neye eşitmiş? Uzun kenarı da 5 üzeri x'e eşitmiş. Buradan 15 üzeri x'i diğer tarafa bölü olarak alacak olursak 5 üzeri x bölü 15 üzeri x 3'e eşit olur. Buradan da ikisini toparlayıp üzerine x yazıp 5 bölü 15 şeklinde yazacak olursak, çünkü 5 üzeri x bölü 15 üzeri x'tir bu da. 5 ile 15 sadeleşir. Payda da 3, payında da 1 kalır. Bu da 3 üzeri eksi 1, bir de x'inci kuvveti, yani 3 üzeri eksi x olur. 3 üzeri eksi x 3 üzeri 1'e eşitmiş. Buradan da eksi x'in 1'e eşit olduğunu, x'in de eksi 1'e eşit olduğunu bulmuş oluruz. X de eksi 1'e eşittir. Peki sorumuzda ne var? Kaç tane bu fayanstan vardır? Bir kere uzun kenarı nedir? Bu döşenecek tezgahın kısa kenarı nedir? Uzun kenarı nedir? Onu bulacağız. Bir kere kısa kenarı baktığımız zaman kısa kenarlar, dikdörtgenin kısa kenarlarından iki tane var. 2 tane var. 2 tane 15 üzeri x var. Artı bir tane de uzun kenar var. Uzun kenarında 5 üzeri x olduğunu biliyoruz. Çarpı uzun kenarının da 4 metre olduğunu biliyoruz. Büyük tezgahın alanını bir tane dikdörtgen fayansın alanına bölecek olursak kaç tane fayans olduğunu buluruz. Bir tane dikdörtgenin fayansın alanı da uzun kenarı ile kısa kenarının çarpımıdır. 5 üzeri x çarpı 15 üzeri x'tir. X'in eksi 1 olduğunu biliyorsak 2 çarpı 15 üzeri eksi 1 artı 5 üzeri eksi 1 çarpı 4 bölü 5 üzeri eksi 1 çarpı 15 üzeri eksi 1. Bu işlemleri düzenli olarak yapacağız. 15 üzeri eksi 1 1 bölü 15'tir. Yani 2 ile çarparsak 2 bölü 15. 5 üzeri eksi 1 1 bölü 5'tir. Burada payda işleyip düzenleyecek olursak 3 kere 1 3, 2 daha 5, 5 bölü 15. Sadeleştirirsek 1 bölü 3'tür. Burasının sonucunun 1 bölü 3 olduğunu biliyoruz. 4 ile çarparsak 4 bölü 3 bölü bunu da 5 çarpı 15 üzeri eksi 1. 5 çarpı 15 üzeri eksi 1. Yani 75 üzeri eksi 1. Bu da 1 bölü 75'tir. 1 bölü 75'i de buraya yazarsak, ters çevirip çarparsak 4 bölü 3 aynen kalıyor. 75 bölü 1 ile ters çevirip çarparsak 75 ile 3 sadeleşir 25. 25 ile 4'ü çarparsak sonuç 100 tane olduğu sonucuna varırız. Cevap da D şıkkıdır.